Embriyonun gelişmesi %50 materyal annenin yumurtası, %50 materyal de erkeğin sperminden gelir. Erkeğin spermindeki genetik materyal yani DNA dolayısıyla çocuk gelişiminde %50 etkiye sahiptir. Bu DNA özellikle günümüzde çevresel faktörlerdeki bozulmaya bağlı olarak hasarlanabilmekte. Her erkekte sperm gelişirken DNA'da hasarlar oluşabilir ancak vücut bunu tedavi eder. Hatta yumurtanın içerisinde bile kendiliğinden tedavi olabilir. Ancak onu tedavi eden enzimlerdeki eksiklikler, yapısal olarak eksiklik olması ya da çevresel faktörlerin bu tedavi eşiğinin çok üzerinde bulunması bu DNA'nın yumurtayı aktive etmesi ve embriyo gelişimini başlatmasını engelleyebilir. Biz buna sperm DNA hasarları diyoruz. Bunun testleri var. Eğer belli bir eşik değerin üzerinde sperm hasarlı DNA taşıyorsa burada çocuk sahibi olma şansı düşer. DNA hasarlarının en önemli hususu belki fertilizasyon olabilir. Yani çocuk gebelik başlayabilir, gebelik testleri pozitif çıkabilir ama şu gösterilmiştir ki düşük oranlarını anlamlı derecede arttırmaktadır. Bugün Cochrane dediğimiz tıpta çok iyi bilinen meta analiz yapan bir kuruluş vardır. Yaklaşık 2000 üzerinde çifte 16 farklı merkezde yapılan çalışmayı değerlendirdiği zaman gerçekten spermdeki DNA hasarlarının düşüklerle orantılı olduğunu, doğru orantılı olduğunu ortaya koymuştur. DNA hasarları tedavi edilebilen bir durumdur. En azından buna neden olan faktörleri ortadan kaldırmak mümkündür. Örneğin cep telefonları, bilgisayarların diz üzerinde testislere çok yakın tutulması, özellikle sigara içilmesi, arabaların frenlerinden çıkan asbestosları vesaire. Bunların hepsi çevresel kirlilikler, elektromanyetik dalgalar, bunların hepsi spermde hasar yapabilir. Eğer bu faktörleri ortadan kaldırırsak ve bir de bunun spesifik kendine has tedavilerini verirsek ve testlerde de bu hasar oranının düştüğünü gösterirsek bu çiftin doğal yolla çocuk olma şansı artar. Hatta tüp bebek yapılacaksa tüp bebek şansını da daha da yükseltir.